Şimdi bu Einstein modelinde bir takım varsayımlar var tabii. Ne olacak? Bir kere bir tanesi üç boyutlu kare örgü. Üç boyutlu kare örgü. Toplam n atom. Ondan sonra ikinci varsayım en önemlisi. Tüm atomlar örgüdeki aynı frekansta salınacak. Aynı frekans ile salınır. Buna da bu frekansa da Einstein omegası diyeceğiz. Ondan sonra bunlar, bu tabii frekanslar yapınca normal modları oluşacak. Normal modların sayısı neydi? Hatırlarsanız ilk ders yapmıştık bunu. Eş bölüşüm teoreminde bu katıların titreşimlerine bakarken neydi bu? 3n eksi 6 idi. Yani yüzeydeki atomlardan çıkartıyorduk bunları birer tanesini. Ondan sonra bu N dediğim adam Avogadro sayısıydı. 10 üzeri 23 gibi. Dolayısıyla buradan normal modların sayısı, eğer n dediğiniz şey o kadar büyükse 3n eksi 6'yı yaklaşık 3n olarak alabilirsiniz. O zaman ne demek? Bir de son varsayım, bu da önemlisi. Her normal mod birbirinden bağımsız. Birbirinden bağımsız. Peki bu ne demek o zaman? Benim elimde 3n tane harmonik osilatör var. Buradan 3n bir bağımsız harmonik osilatör. Peki. Şimdi buradan ne yapacağım? Tabii ki bölüşüm fonksiyonu yazacağım. Bu bölüşüm fonksiyonu ne olacak? Bütün harmonik osilatörlerin çarpımı olacak. Bir tanesi için yazacağım. Hepsinin çarpımı olduğu için burada işte birinci harmonik osilatörden 3n'inci harmonik osilatöre kadar toplam olacak. Bu Z'yi dediğim şey de tek bir mod için <coughs> Olandı. Bunu da nasıl yazmıştık? N eşit sıfırdan sonsuza işte E üzeri eksi n artı 1 bölü 2 h bar, bunun omegası e'ydi. Bir de beta'yı koymak lazım tabii. Bu şekilde yazacağım. Şimdi buradan hatırlarsanız bunu hesaplamıştık daha önce. Bu ZI dediğim adamda bu sabitleri dışarıya atabilirim. Onları dışarı atarsam E üzeri eksi 1 bölü 2 h bar omega E beta dışarıda kaldı. Burada bir toplama var. E üzeri eksi n h bar omega E beta gibi. Bu toplamayı da yapmıştık. Bu da bana ne verecekti? E üzeri eksi 1 bölü 2 h bar omega E beta bölü 1 eksi E üzeri eksi h bar beta omega E beta'yı koyduk. Tamam. Bunun gibi bir şey olacaktı. Her i için birbirinden bağımsız olduğu için her i bu 3n'ye kadar gidiyordu. İçin aynıydı. Peki. O zaman buradan ne yapacağım? Z'yi hesaplamış oldum. Ama ben ne bulmak istiyorum? Logaritma Z'yi bulmak istiyorum. Çünkü ln Z, logaritma Z istatistikteki en güzel şey. Her şeyi buluyorsunuz bundan. Ne olacak bu? Ln çarpım i üzerinden ondan sonra Zi olacak. Çarpımı toplamın logaritmanın dışına atabilirsiniz. Ne olacak o zaman? Toplama i'ye eşit. 1'den 3n'ye kadar logaritma zi'lerin toplamı olacak. Bunu da yazarsanız her biri birbirine aynı olduğu için bu da bana 3n tane logaritma z1'in toplamı olacak. Ya da z2. Peki. Şimdi o zaman bunu güzel güzel yazarsam ne verecek bana? İşte şeyi attım. Eksponent logaritma da içine düştü. 1 bölü 2 aşağı indi yani. 1 bölü 2 beta h bar omega e. Ondan sonra bir de öbür terim. Bu da logaritma 1 eksi e üzeri eksi beta h bar omega e gibi bir şey oldu. Tamam. Buradan ne yapacağım tabii ki? Bunu biliyorsam iç enerjiyi basitçe hesaplayabilirim. İç enerji. Ne olacak iç enerji? Bunun türevi olacak beta'ya göre.
Bunu da yazarsanız 3N bölü 2 H bar omega E. Ondan sonra burada da 3N H bar omega E bölü yok da türevin logaritmanın türevi karışık. Beta H bar omega E. Ne yaptım? 1 eksi beta H bar E'nin türevini alıyorum. Ne yaptım? Bir eksponansiyelin üstündeki adamın türevi gelecek. Oradan H bar omega aşağı düşecek. Sonra türevin E üzeri işte fx'in türevi gelecek. Kendisi bölü işte şey olacak. 1 bölüsü olacak. 1 eksi E üzeri eksi beta H bar omega E oldu. Peki. Şimdi bunu da doğru düzgün yazmak istersem altını üstünü şeyle çarpabilirim. Beta H bar omega E bölü beta H bar omega E. O zaman benim bu dediğim arkadaşı şu şekilde bulabiliriz. 3N H bar omega E parantez içinde 1 bölü 2 artı 1 bölü E üzeri beta H bar omega E eksi 1. Hatırlarsanız bu şey fotonlarla hemen hemen aynıydı. Yalnız orada ne yapmıştık? Bu 1 bölü faktörünü, 1 bölü 2 faktörünü atmıştık. Burada da atabilirsiniz. Çünkü taban durumuna denk gelecek. Eğer siz enerjinizi onun kadar kaydırıp ölçerseniz sizin buradaki önemli teriminiz bu arkadaş olacak. Başındaki sabit değil de bu olacak. Bunu böyle yazabildim. Şimdi jargonda şöyle diyorlar. Beta H bar omega E boyutsuz olduğunda H bar omega E'ye işte K Boltzmann kere TE diyorlar ya da theta E diyorlar. Bu şey olacak. Einstein sıcaklığı gibi. Bu Einstein sıcaklığı frekansla orantılı değişiyor.
Orantılı değişen bir sıcaklık gibi. Peki, ondan sonra bunu işte daha derli toplu yazabiliyorsunuz. U'yu. Bu da size şunu verecek. 3N K Boltzmann TE dediğim şey çarpı 1 bölü 2 E artı 1 bölü E üzeri TE bölü T eksi 1. Peki, şimdi bizim derdimiz neydi? Bizim derdimiz 1 mol katının sığasını bulmaktı. Isı kapasitesini bulmaktı. Şimdi o zaman 1 mol katı için alırsam bunu 1 mol katı, 1 mol ne demek? İşte N dediğim şey Avogadro sayısına eşit olacak. O zaman hatırlarsanız bir R diye bir sabit tanımlamıştım. Bu da K Boltzmann kere neydi? O zaman buradan U'yu şöyle yazabiliyorum. U eşit oldu 3 R T E. Ondan sonra yine aynı şeyler. 1 bölü 2 artı 1 bölü E üzeri T E T eksi 1 gibi. Peki, şimdi ne yapacağım? Buradan ısı kapasitesini hesaplamak istiyorum. Isı kapasitesi ne olacak? U'nun T'ye göre türevi. Katı olduğu için sabit basınç veya sabit hacim çok değişmiyor. Katı için işte CV, CP gibi neredeyse. O yüzden bir şeyleri koymadım. Ne olduğunu açıkça belirtmedim. Buradan türev alıp yazarsam ne olacak bana? C dediğim şey 3R TE çarpı eksi TE bölü T kare gibi bir karışık ifade.
Karesi. İşte bunu derleyip toplayabilirsiniz. Derleyip topladığınız zaman da benim C dediğim arkadaş buradan 3R TE kare bölü T kare çarpı E üzeri T bölü T eksi 1'in karesi oldu. Bu Einstein modelinin verdiği sonuç. Şimdi ben neyi biliyorum? Burada limitlere bakacağım işte ne yapıyor, ne ediyor diye. İki limite bakarsam bir tanesi ne olacak? T'nin sonsuza gittiği limit. T'nin sonsuza, işte burada T yerine sonsuz koyarsam ne olacak? Burada bir 1 bölü sonsuz kare var. Yukarıda sonsuzlar var falan. Ama eksponansiyel sonsuza daha az gittiği için bu 0 bölü 0 belirsizliği gibi olacak. Yani buradaki baskın terim şuradan gelecek, eksponansiyelдeki terimler gelecek. O zaman buradan C'ye baktığınız zaman bu 0 bölü 0 gibi. O zaman sizin kızdığınız şeye bakıyorsunuz. Ne denir? Analiz dersinde işte böyle hastaneye götürüyordunuz bunu. L'Hopital kuralı. L'Hopital uygula. İşte TE bölü T'ye x derseniz ne olacak bu size? X kare E üzeri x bölü E üzeri x eksi 1'in karesi gibi. Şimdi bak, bir kere uygularsanız yine kurtulamıyorsunuz. İki kere uygularsanız bu size aynen de şunu verecek. Şöyle diyelim. T sonsuza giderken C dediğiniz şey sıcaklıktan bağımsız. O da 3R'ye eşit. Bunu daha önce de hesaplamıştık. Böyle eş bölüşümden bulmuştuk. Bunun bir ismi vardı. Bunun ismi Dulong Petit kuralı. Bu istediğimiz sonuç, yani Einstein modelini yazdığınız zaman ısı sığasını bu limitte doğru buluyorsunuz. Bir de bir şeye bakmak lazım. Bunu tabii o zamanlar görünce çok mutlu olmuşlar. Tren atlayıp Einstein'ı görmeye gitmişler falan. Neyse. Sonra düşük sıcaklığa bakacağız. Düşük sıcaklık.
Düşük sıcaklıkta ne olacak? T sıfıra gidecek. T sıfıra giderse E üzeri TE bölü T eksi 1. Bu baştaki terim sonsuz gibi olduğu için bu E üzeri TE bölü T gibi olacak. Ondan sonra C dediğiniz arkadaş buradan şu çıkacak. 3R TE kare bölü T kare E üzeri eksi TE bölü T gibi. Şimdi baktığınız zaman burada güzel sonuç. Üçüncü yasa tutuyor. T sıfırken C sıfıra gidiyor. Neden sıfıra gidiyor? Çünkü E üzeri eksi T bölü T 1 bölü T karenin sonsuza gittiğinden daha hızlı olarak sıfıra gidiyor. Bu limiti aldığınız zaman. Dolayısıyla C sıfır çıkıyor. Çok güzel. Ama deneysel olarak C'nin T küp gibi çıkması lazım. Evet. O yüzden de modeli düzeltmek lazım. Eğer bir şey yapıyorsanız, deneyle uyuşmuyorsa yaptığınız şey demek ki o limitte doğru sonuç vermiyor demek. O zaman ya çöpe atarsınız ya o teoriyi adam edebiliyorsanız bir takım varsayımları değiştirerek adam etmeye çalışırsınız. Bunu düzelten de Debye. Bir sonraki bölümde de Debye modeli anlatacağım.